La, la, hamdulillah. J, J, bullet to the chain. La, la.
Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün annemin hesabındayız şu an. Yani hesaplaşma oynuyor. Bugün annemin hesabından oynayalım yani. Hep kendi hesabımızı oynuyoruz da. Arkadaşlar bu arada bence bu çok iyi diyeceğim de annemin şu bir tane şeytan hediyesi veya bu videodaki tüm maçları annemin hesabında geçirmeyi düşünüyor olabilirim. Arkadaşlar benim ekran kaydedicim ne soracak olursanız arkadaşlar, ben ekran kaydedici kullanmıyorum. Ben kullanıyorum da uygulama olarak kullanıyorum. Ben telefonun kendi ekran kaydedicisini kullanıyorum. Telefonum Samsung yani. Samsung'un kendi ekran kaydedicisi. Her telefonda olur mu bilmem ama. Bizimkinde var mı? Bizimki A70. Dönüşsene oğlum, ben ne yapıyorum? Abo.
Hey, wait for me!
Ha ben şu şeyi seçmedim arkadaşlar ya. Arkadaşlar alamazdım ama. Güzel oynadık yani. Anneme bir şey çıkartalım diyeceğim de gerçek çıkartamayabiliriz arkadaşlar. Bu arada ben 31.850 kupa olarak gözüküyorum. Neden öyle? Ben 34.000 kupayım. <laughs> Çok değişik ya. Bug'a girmiş. Ben 34 kayım. 34. Dün oldum bu arada arkadaşlar yani. Videosunu da çekmedim.
Arkadaşlar ama 34K olmak büyük büyük bir videolar çekilmez arkadaşlar. Ama 35K olunca çekeceğim arkadaşlar. 35.000 kupa olunca çekeceğim. Daha çok var 35K'ya ama. Ama kaç ay olurum bilmiyorum. Ama gerçek 40K'ya 6K kaldı. Yani 6000 kupa. Arkadaşlar benim arkadaşım 40.000 kupa Brawl Stars'ta. Hatta gösteririm hesabını. Yani o bana 10.000 kupa fark atmıştı, ona yetişti. Ama onlar hiç Brawl Stars oynamadığı için abi. Yoksa o kasıyor. Bayağı kasıyor.
Oh, you better bring it.
O eskiden günde 1000 kupa falan kasıyordu. Bayağı kasıyordu. Arkadaşlar ama benim hesabım şu an 36-37K olabiliyordu arkadaşlar.
Oh, you are dying to be displayed.
Arkadaşlar neden peki 34K diyecek olursanız arkadaşlar benim hesabım kilitlenmişti. Biliyorsunuzdur.
Blue green man.
Hesabım kilitlendiği için arkadaşlar hiç otomatikman kupa kasamamıştım bir ay, bir buçuk ay. Kupa kasamadığımdan dolayı şey yapamamıştım. Oyun oynayamıyordum. Kupam yükselmiyordu. Tamam. Arkadaşlar geldik. Arkadaşımın hesabı şu. Gördüğünüz gibi 9 gündür girmiyor. 40.192 kupa. Karakterlerini geçtim yani onun. Ama arkadaşlar yoksa o benimkini yine benimkini geçebilirdi. Bu arada arkadaşlar ya galiba yarın şehit geliyor. Yani bir HO alırım şimdiden. Ama şu an 895 kredi arkadaşlar. Bro direkt bunu alacağım ve 925 kredi yapacağım. Yeni karakter şeydi kasacağım. Arkadaşlar Shade hayvan gibi güçlü karakter. Bu arada bu sefer gerçek diyorum. Zamanım olursa arkadaşlar cumartesi günü Shade 1000 kupa yayını yapamayız da 1000 kupa yayını diyelim ama yapamayız. Kasarız yani. Shade arkadaşlar şimdi yeni gelecek, bir de destansı hemen alabileceğim arkadaşlar. Yani onun için çok hızlı kupa kasabilirim. Yani direkt 34.400, 34.500'lere çok hızlı gelebilirim. Yani yarınlarda, yarından sonralarda 34.500 kupa veya 35.000 kupa olursam şaşırmam. Çünkü ben şehit hayvan gibi kasacağım. Var ya git.
Sana ne oluyor? Tabi arkadaşlar kalkanı geldi ya, bana dalacak. O beni sıkıştırır ha. Yürü git lan. Sen beni sıkıştırmaya yürek mi yedin? Senin kalkanını kırarım. Kıramadım. Arkadaşlar oradan sıkmasaydı ölmeyebilirdim Melody. Kötü oynuyoruz arkadaşlar, özür dilerim. Elim ısınık değil. Çünkü gerçekten bir gündür falan girmiyorum ben. Bir iki gündür Brawl Stars'a doğru düzgün girmiyorum. Dün girdim, 15-20 kupa kastım, çıktım. Doğru düzgün girmiyorum. Ama arkadaşlar bu maşallahınızı alırım, nazar değdirmeyin. Her gün 15-16 gündür düzenli video atıyorum. Çok iyi bu oldu bu arada. Arkadaşlar normalde videolarımız şu an 298'lerde olurdu. 296'larda falan olurdu. Ama her gün video attığımdan dolayı arkadaşlar 303 mü 304 mü ne videom var. Of. Ben bunu oynamam. Arkadaşlar size yeni kostümümü göstereyim. Ha, yeni kostüm değil de ben hatırlıyor musunuz? Bunu çıkartmıştım. Şimdi size bunu deneyeceğiz. Vallahi arkadaşlar bu son maçımız. Çünkü arkadaşlar saati görüyorsunuz. Yetiştiremeyebilirim videoyu. Daha editlemesi var. Bire kadar gelir video. Bir saat sonra. Atışları efsane güzel. Ne oldu? Tabi benden ulti katacak arkadaşlar. Akıllıya bak. Hiç kusura bakma. Sen benden ulti kattırmam. Emojisi bile ayrı güzel. Gerçekten çok iyi. Atışları da efsane güzel. Yani efsanevi güzel de. Yanlış olarak algılamayın arkadaşlar. Efsanevi kostüm değil.
Gotta get rid of that smell.
Destansı kostüm. Ama efsane kostüm. Yani.
Hele. Tamam. Hayır. O yükü ben alacağım. O nasıl ölmedi? Arkadaşlar bir şey olmaz. Sağlık olsun. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.